Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bölme ve bölünebilme ile ilgili soru çözüm videolarına geçtik. Hemen ilk sorumuzdan başlayalım. Aşağıdaki sayılardan hangisi 3, 4 ve 5 sayılarından hiçbirine tam bölünmez diyor. Şimdi seçeneklerden tek tek bakacağız. Bu 3, 4 ve 4 ve 5'e hiçbirine bölünmeyecekmiş. Şimdi o zaman A seçeneğinden başlayalım. 6, önce bir toplayalım, yani 3'ün katı mı değil mi ona bakalım. Şimdi 6, 4, 10, 8 daha 18, 3'e bölündü. Zaten 4'ü de kontrol edelim. 48, son iki basamağına bakıyorduk. 48 o da 4'e bölünüyor. Bu 3 ve 4'e bölünüyor. 5'e bölünüyor mu peki? Hem tekrar etmiş olalım. 5'e bölünebilme kuralı neydi? Sondaki yani birler basamağının 0 ya da 5 olmasaydı 5'e bölünmez, 3 ve 4'e bölünür. O zaman cevabımız bu değil. Çünkü bu 3, 4 ve 5'e hiçbirine bölünmeyecek. Şimdi buradan baktığımızda zaten çok açık gözüküyor. Sondaki 0 yani 5'e bölünecektir. O zaman bu da değildir. İsterseniz diğerine de bakabiliriz. Son iki basamağına bakarsak 60 4'e bölünür. 15 3'e de bölünür. Yani aslında 960 da 3'üne de bölünür. Eğer hepsine birden bölünür deseydi cevabımız 960 olabilirdi. Şimdi bu seçeneğimize baktığımızda 1, 0, 5, 8, 1058 sayısı var. Toplayalım. 1, 5 daha 6, 6, 8 daha 14. 14 3'e bölünmez. Son iki basamağına bakalım. 58. 58 4'ün katı mı değil. Sonra birler basamağına bakıyoruz. 0 ya da 5 mi? Hayır değil. 5'e de bölünmez. O zaman cevabımız nedir? Cevabımız Ceyhan'dır. Ama biz ne yapalım? Öğrenme aşamasındayız. D ve E seçeneklerine de bakalım. Zaten burada 12'yi görüyorum. 4'e bölünüyor. O zaman bu sayı 4'e bölünür diyeceğim. 10, 11, 13, 3'e bölünmez. Sonu 0 ya da 5 olmadığı için 5'e de bölünmez. Ama 4'e bölündüğü için bunu eliyoruz. Sonu 0 ya da 5 olduğu için 5'e bölünür. Bunu da eliyoruz. Cevabımız Ceyhan olacak yani. Rakamları farklı 3 basamaklı x5y sayısı diyor. Şöyle yazıyorum. 4 ile bölümünden kalan az önceki sorumuzla aynı. Hatta az önceki sorumuzun aynısını tekrar yazmışım. Lütfen kusuruma bakmayın. 951 ile ne kalmıştı? 859 mu bulmuştuk? Evet, 859 gelmişti. Biz cevabımız Denizli'ydi. Rakamları farklı 4 basamaklı 6A 7B sayısı. 4 ile tam bölünüyormuş. Şimdi biz şöyle yazalım.
7B sayısı 4 ile tam bölünüyor. Bu sayının 3 ile bölümünden kalan 3K diye yazalım 3 ile bölümünü. Kalan da 1'miş. Şimdi 4'e tam bölünecek. 3 ile bölümünden kalan da 1 olacak. Şimdi o zaman ne istiyor bizden? A rakamının alabileceği değerler toplamı nedir diyor. Şimdi biz öncelikle o zaman ilk başta 4 ile bölünebilme kuralını hatırlayalım. Şimdi ne olacaktı? Son iki basamağı yani 7B'nin 4'ün katı olması gerekiyor. Şimdi 18 çarpı 4'e baktığımda 72 oluyor. 2 alabiliriz. Buna 4 daha eklerim ben. Hatırlarsanız 4'er 4'er ekliyorduk. 6 bir de 76 olursa, yani hem 72 olursa bir de 76 olursa 4'e tam bölünür. Biz bunu iki aşamada incelememiz gerekiyor. Öncelikle 2 olduğunu düşünelim. 6A 7 2 bir de 6A 7 6. A rakamının alacağı değerler toplamını istiyor. Neydi? 3 ile bölümünden kalan da 1 olacak. Şimdi bu arada rakamları farklı olacağı için bakın burada en önemli şey rakamları farklı diyor ama burada rakamları aynı oldu. O zaman 6A 7 6 sayısını almamız mümkün değil. Burada rakamları toplayalım. 6 7 daha 13, 2 daha 15. 15 artı A 3, 3'ün katından 1 fazla olacak ki 3 ile bölümünden kalan 1 olsun. Şimdi ben buradaki sayıya yaklaşmaya çalışıyorum. Bunu 5 ile çarparsam 15, 16. O zaman A ne olacaktır? 1 olacaktır. Şimdi bakıyorum A'ya 1 verirsem rakamları farklı mı oldu? Evet, farklı oldu. Peki bunu ben 3 daha eklersem 4 olacaktır. 3 daha eklersem 7 olacaktır. Kontrol ediyorum. 1 yazarsam rakamları farklı oldu. 4 yazarsam da 4 olmadığı için farklı oldu. Ama 7'yi yazamıyorum. Zaten 7 var. O zaman 7 değil. 1 ve 4 olacaktır. Bizim cevabımız o zaman ne olacaktır? 1 artı 4'ten cevabımız 5 Ceyhan olacaktır arkadaşlar. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. Şöyle yakınlaştıralım. 7. sorumuzdayız. 7M 9N 4 basamaklı sayısının hemen yazalım. 5 ile bölümünden kalan, onu da şöyle yazalım. 5 ile bölümünden kalan 2'ymiş. Bu sayının 9 ile bölümünden kalan ise 4'tür. 9'da şöyle yazalım. 9 ne yazalım? 9A diye yazalım. Herhangi olmayan bir harf olsun. Kalan ise 4. 9 ile bölümünden kalan 4. Buna göre M sayısının alabileceği en büyük değer kaçtır denilmiş. Şimdi şöyle yine ilk başta şu 5'ten 5 ile bölümünden kalan 2. Şimdi 5 ile tam bölünseydi ne yazmamız gerekirdi? 0 ya da 5 yazmamız gerekirdi. Ama bizim kalanımız 2 olduğu için bunlara 2 eklersem 5 ile bölümünden kalan 2 olarak bulabilirim. Yani ya 2 olacak ya 7 olacak. Bunu aklımızda tutalım.
O zaman şöyle yazalım. N için. N harfi neydi? Ya 2 olacak ya da bunun 5 fazlası olan 7 olmalı ki 5 ile bölümünden kalan 2 olsun. O zaman yine 2 durumunu da incelememiz gerekiyor. 7M 9 2 diyeceğiz. Burada da 7M 9 7. Rakamları farklı demiyor. Şimdi bize M sayısının en büyük değeri isteniyor. 9 ile bölümünden kalan da 4 olacakmış arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorduk 9 ile bölümünden kalanı? Topluyoruz hepsini. 7, 9 daha 16, 18. 18 artı M, 9A, yani 9'un katından 4 fazla olacak. Yine burada 16, 23 artı M, ikinci durumu inceliyorum. 9A artı 4. Şimdi değerlerimizi verelim. Şimdi 2 verirsem 18, 22, o zaman M 4 olabilir. Şıklarda yok. Muhtemelen burası çıkacak. Şimdi burada 2 verirsem 18, 22 henüz olmuyor. O zaman 3 verirsem 31 yapar. O zaman M değerim ne olur? 8 olur. Yani 3 kere 9 27, 4 daha 31. 23'te neyi toplarsam 31 yapar diye düşündüğümüzde de cevabımız 8 olacak arkadaşlar. O zaman cevabımız da Denizli oluyor. Yani burada iki durumu da incelememiz gerekiyor. En büyük değerini sorduğu için büyük değerimizi alıyoruz. Şimdi A7 1B sayısı 4 basamaklı sayısı diyor. 44 ile tam bölünebildiğine göre A rakamının alabileceği en büyük değer en küçük değerden kaç fazladır? Burada da iki durumu da bulacağız. Hem en büyük değerini bulacağız hem en küçük değerini bulacağız. Bunların arasındaki farkı soruyor bize. Şimdi A7 1B dediğimizde. Şimdi 44 sayısını ben çarpanlarına şöyle ayırabilirim. 4 ile 11. Yani bir sayı 44'e bölünüyorsa hem 4'e bölünür hem 11'e tam bölünür. Şimdi biz ne yapalım? Şimdi 11'de artı eksi artı eksi kuralı olduğu için öncelikle biz 4'e bakalım. 4'e tam bölünebilen B değerlerine ulaşalım. Şimdi 4'ün katı olan burada yani iki basamaklı düşündüğümüzde 1B'yi ne alabiliriz? 12 alabiliriz. Yine bunun 4 fazlası 6 alabiliriz. Yani ya 12 olacak ya 16 olacak. Rakamları farklı diyor mu? Demiyor. Tamam, güzel. Şimdi o zaman yine iki durumda inceleyelim. Bir 2 olduğunu düşünelim. Bir de 6 olduğunu düşünelim. Şöyle yazayım. A7 1 2 dedim. A7 1 6 dedim. Değil mi? Şimdi 11 ile bölünebilme kuralımız neydi? Artı diyorduk, eksi diyorduk, artı diyorduk, eksi diyorduk, artı diyorduk, eksi diyorduk, artı diyorduk, eksi diyorduk. Şimdi bunu burada inceleyelim. Bunu da burada aşağıda inceleyelim. Şimdi artıları topladım. 2, 7 daha 9.
Burası ne oldu? Eksi parantezini aldım. Diğerlerini topladım. A artı 1. 11'in katı olacak. Değil mi? Şimdi 9'dan bir sayı çıkıyor. 11'in katı olma şansı şöyle var. Yani K yerine 0 veririm ben. Burası 0 olur. O zaman şu içerisinin 9 olması gerekir. Yani 9'dan 9'u çıkarırsam 0 kalır. O yüzden A artı 1'i ben 9 olması için ne yapmam gerekiyor? A'nın benim 8 yapması gerekiyor. Bu birincisi. En son bakacağız. Şimdi buradan geldik. 7, 6 ile 7'yi topladım. 13. Eksimi koydum. Diğer eksili olanları topluyorum. A artı 1. Burası da neydi? 11'in katıydı. Değil mi arkadaşlar? Peki. Şimdi buraya yine 0 versem 0 eşit olması için 13 olması lazım. A'nın 12 olması lazım. A zaten bir rakam. Bu mümkün değil. O zaman K'ya ben 1 vermem gerekiyor. 13 eksi A artı 1 11 olmalı. 13'ten ne çıkarsa 11 kalır. Şuranın 2 olması gerekiyor. A artı 1 2 ise A buradan benim 1 çıkıyor. Değil mi? Bir değerim benim yüksek olan, büyük olan değerim 8 çıktı. Küçük olan değerim 1 çıktı. Bize zaten küçük değerden kaç fazladır diyor. İkisinin farkını aldığımızda 8 eksi 1'den cevabımız 7 olacaktır. Bu video için son sorumuza geçelim. N sayısının 8 ile bölümünden kalan 5'miş. Aşağıdakilerden hangisi 8'e tam bölünebilir? Böyle sorularda ne yapabiliriz? Mesela diyelim ki çizelim biz bunu. 8 ile bölümünden kalan, şuraya herhangi bir şey yazmasak da olur. Mesela ya da 1 yazalım. Burada da 5 olsun. 8 ile bölümünden kalan 5. Yani ben burada n'i aslında 13 alabilirim. Ya da n'i direkt kalan 5 olduğu için direkt 5 ile alabilirim. İkisini de deneyelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi 8'e tam bölünür diyor. Şimdi diyelim ki 13 alsak. İlk baş ondan bakalım. 13 eksi 3 10 bölünmez. 13 artı 1 14 bölünmez 8'e. 13 kere 2 26 eksi 2 24 8'e bölünebilir. Şu dursun. Şuna bakalım. D seçeneğini 13 çarpı 3 39 2 daha 41 bölünmez. Yani şunları çizersek bunlar bölünmüyordu. Bu da bölünmüyordu. 13 çarpı 4'ten 52 58. 58 de 8'e bölünmez. Bu şekilde. Yani burada cevabımız bizim Ceyhan olacak. 5 ile alsanız aynı cevaba ulaşacaksınız. İsterseniz cevap için deneyelim. 5 koyalım. 2 çarpı 5 eksi 2'den. Burası 10 yapar. 10 eksi 2'den 8'dir. 8 zaten 8'in katıdır. O yüzden 2n eksi 2 sayısı da rahatlıkla bölünecektir. Bu sorumuzun cevabı da Ceyhan olacaktır. Bu videomuz bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi çalışmalar dilerim.